Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 10. sınıf coğrafya dersinin 1. dönem 1. yazılı sorularını çözeceğiz. Sorularımız klasik sorulardan oluşuyor. İnşallah faydalı olur. Soru 1. Yerin katmanlarından yer kabuğu hakkında bilgi veriniz. Arkadaşlar yer yani dünya çekirdek, manto ve yer kabuğu katmanlarından oluşmaktadır. Yer kabuğu hakkında şunları söyleyebiliriz. Yer kabuğunun diğer ismi taş küre veya litosferdir arkadaşlar. Taş küre veya litosfer de denilir. İkinci özellik olarak yoğunluğu, kalınlığı ve sıcaklığı en az olan katmandır. Yani yer kabuğundan mantoya ve çekirdeğe doğru ilerlediğimizde yoğunluk ve sıcaklık artmaktadır arkadaşlar. Yine yer kabuğu siyal ve sima katmanlarından oluşmaktadır. Silisyum, alüminyum ve onun altında silisyum, magnezyum katmanları vardır arkadaşlar. Ortalama kalınlığı 35 kilometre civarındadır. Tabii ki bu bazı yerlerde 8-10 kilometreye düşmekte, bazı yerlerde 60-70 kilometreye çıkabilmektedir. Yer kabuğu hakkında bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Levha sınırlarında görülebilecek olaylardan 3 tane yazınız. Levhalar arkadaşlar tıpkı bir geminin okyanusta hareket ettiği gibi hareket etmektedirler. Dolayısıyla levhalar ya çarpışmaktalar, ya birbirinden uzaklaşmaktalar ya da birbirlerine sürtünmekteler. O yüzden levhaların sınırlarında çeşitli olaylar görülüyor. Bunlardan bazıları şunlardır arkadaşlar. Levha sınırlarında sıra dağlar görülür. Volkanizma görülür arkadaşlar. Sıcak su kaynakları görülür. Bunun dışında burada 3 tane istemiş ama şunları da yazabiliriz. Derin deniz çukurları görülür arkadaşlar. Depremler yine buralarda daha fazladır. Ve okyanus ortası sırtlar Sırtlar levha sınırlarında görülen başlıca olaylardır arkadaşlar. Dünyada 3. jeolojik zamanda oluşan 4 önemli madeni yazınız şeklinde bir soru sorulmuş. Genel olarak dünyada 3. jeolojik zamanda tuz, bor, linyit ve petrol oluşmuştur arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, izostatik dengeyi bozan, epirojenik hareketlere neden olan olaylardan iki tanesini yazınız. Arkadaşlar az önce belirttiğim gibi levhalar bir geminin suda yüzdüğü gibi magma üzerinde yüzmektedir. Bunların bulunduğu konuma, sağladıkları dengeye biz izostatik denge diyoruz. Fakat bazı olaylar neticesinde bu denge bozulmaktadır. Örneğin bir kayıkta iki kişi oturduğunu düşünelim arkadaşlar. Biri diğerinin yanına gelirse ne olacak? Bir tarafı suya gömülecek, diğer taraf yükselecek. İşte bu olayı izostatik dengenin bozulmasına ve epirojenik hareketlere benzetebiliriz. Geminin ya da teknenin dengesinin bozulması. Bu dengeyi ne bozar arkadaşlar? Birincisi ve en önemlisi iklim değişikliği. Buzullaşma ya da buzulların erimesi. Karalarda buzullar birikirse ağırlaşacak, çökecek. Bu sefer deniz olan kısım yükselecek arkadaşlar. Denge bozulmuş veya buzullar erirse karalar hafifleyerek yükselecek. Epirojenik hareketler başlamış olacak. Bir diğeri aşınma ve bunun karşılığında birikme. Karalarda dış kuvvetler aşındırma yaptığı zaman aşındırdığı malzemeleri çukurlara, yani okyanuslara, denizlere götürecek. Karalar hafifleyip yükselirken okyanuslar ağırlaşıp alçalacak. Epirojenik hareketler başlamış olacak. Ayrıca bunların dışında arkadaşlar şiddetli volkanizma da yaşanırsa bir yerde yine epirojenik hareketlere neden olabilir. Beşinci sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda verilen kayaçların türünü işaretleyiniz. Kum taşı. Arkadaşlar mil taşı, kil taşı, kum taşı ve çakıl taşı fiziksel tortul kayaç. Gabro verilmiş. Granit, diorit, siyenit ve gabro iç püskürük kayaçlar. Kuvarsit. Kum taşının yüksek sıcaklık ve basınç altında metamorfizmaya uğramasıyla kuvarsit oluşur. Kuvarsit metamorfik bir kayaçtır. Yani başkalaşım geçirmiş bir kayaçtır. Obsidiyen, diğer ismi volkan camı, dış püskürük bir kayaçtır arkadaşlar. Jips, diğer ismi alçı taşı. Jips, kalker ve kaya tuzu kimyasal tortul kayaçlardır. Bunlar suyla temas edince çözünürler, erirler arkadaşlar.
Taş kömürü bitkilerden oluştuğu için, bitki kalıntılarından oluştuğu için organik tortul kayaçtır. Granit, diorit, siyenit ve gabro iç püskürük kayaçtır. Mermer, kalkerin yüksek sıcaklık ve basınç altında değişime, metamorfizmaya uğramasıyla mermer oluşur. Başkalaşım kayacıdır. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Horst, Graben, antiklinal, senklinal kavramlarını şekil çizerek anlatınız demiş arkadaşlar. Şöyle ifade edebiliriz. Derin çukurlarda biriken tortullar yan basınçların etkisiyle eğer yumuşaksalar kıvrılırlar, sertseler kırılırlar arkadaşlar. Şöyle ifade edelim burayı. Derin çukurlarda biriken tortullar yan basınçlara uğrarlar. Esnek yapılı ise kıvrılırlar. Sert yapılı ise kırılırlar. Bunun neticesinde kıvrım ve kırık dağları oluşur. Bunu şekil çizerek nasıl ifade edelim arkadaşlar? Yan basınçlara uğrayan tortul tabakalar esnek yapılı ise şu şekilde kıvrılacak. Kıvrılarak yükselen kısma antiklinal, kıvrılarak alçalan kısma senklinal denir. Eğer derin çukurlarda biriken malzemeler sert yapılı ise yan basınçlara uğradığında kıvrılamazlar, kırılırlar arkadaşlar. Kırılarak yükselen kısma horst, kırılarak alçalan kısma graben ismi verilir. Bunu şuna benzetebiliriz. Halıyı duvara ayağımızla sıkıştırdığımız zaman ne olur? Kıvrılır. Çünkü esnek bir yapılıdır. Yükselen kısmı antiklinal, alçalan kısma senklinal örneğini veririz. Eğer elimize sert bir cisim, örneğin bir cetvel aldığımız zaman, bir baskı uyguladığımız zaman cetvele önce hafif esner, sonra kırılır. Kırılarak yükselen kısma horst, kırılarak alçalan kısma graben deriz arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Akarsu rejimi nedir? Örneklerle açıklayın.
Akarsuyun debisindeki debi neydi arkadaşlar? Akarsuyun saniyede geçen su miktarı. Akarsuyun herhangi bir kesitinden saniyede geçen su miktarına debi diyoruz. Akarsuyun debisindeki yıl içindeki değişikliklere akarsu rejimi denir. Çok değişiyorsa düzensiz, az değişiyorsa düzenli rejim denir. Şöyle bir grafik çizebiliriz. 0 metreküp. Buraya metreküp yazmamız lazım. Buraya aylar. Ocak, Şubat, Mart, Kasım, Aralık. Örneğin yıl boyunca şu şekildeyse arkadaşlar, su miktarı fazla değişmiyorsa, alçalıp yükselmiyorsa biz buna düzenli rejim diyoruz. Düzenli rejim. Örnek Amazon Nehri, Kongo Nehri düzenli rejim. Düzensiz rejimdeyse arkadaşlar 0 metreküp. Şuraya metreküp yazıyorum. Metreküp. Şuraya ayları yazıyoruz. Ocak, Şubat, Mart, Kasım, Aralık. Şu şekilde düşünelim. Bakınız. Ocak, Şubat ayları, Kasım, Aralık aylarında çok miktarda su varken Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında akarsudaki su miktarı iyice azalmış. Demek ki bu düzensiz rejim. Örnek Indus Nehri, Ganj Nehri bunlara örnek olarak verilebilir. Aşağıdaki tabloda kayaçların oluşturduğu yer şekilleri ve yer şekillerinin oluşumunda etkili olan kayaçları yazınız. Bazı kayaçlar vardır ki kendine has şekiller oluşturur arkadaşlar. Bazaltların yaygın olduğu yerlerde bazalt sütunları, beşgen sütunlar arkadaşlar yaygındır. Peri bacalarını hangi kayaç oluşturur? Peri bacalarının oluşması için mutlaka arkadaşlar tüf gereklidir. Volkan tüfü gereklidir. Volkan tüfü olmazsa peri bacaları oluşmaz. Ama andezit yerine bazalt da olabilir. Ama tüf yerine başka kayaç olmaz arkadaşlar. Peri bacaları oluşması için tüf gerekli. Granitin yaygın olduğu yerlerde tor topografyası görülür. İrlanda, İskoçya gibi ülkelerde ya da Uludağ, Aydın gibi bölgelerimizde tor topografyasını görüyoruz arkadaşlar. Mağara, traverten ve obruk gibi yer şekillerinin görülebilmesi için veya bunların görüldüğü yerlerde hangi kayaç türü yaygındır? Kimyasal, tortul kayaçlar yaygındır. Veya grup ismi yazmayacaksak şöyle de yazabiliriz. Kalker, jips, alçı taşı. Bunların yaygın olduğu yerlerde mağara, traverten ve obruklar görülür. Soru 9 arkadaşlar. Yeryüzünde volkanların yoğunlaştığı 3 kuşağı yazınız. Birincisi arkadaşlar Büyük Okyanus çevresinde. Büyük Okyanus çevresi. Bunun diğer ismi neydi? Pasifik Ateş Çemberi. Dünyadaki volkanların %60'dan fazlası Büyük Okyanus çevresinde. İkincisi arkadaşlar Atlas Okyanusu orta kesimleri. Üçüncüsü Akdeniz çevresinde volkanlar yoğunlaşmıştır. Bunlardan daha fazla yazmamız istenirse başka nereleri ekleyebiliriz arkadaşlar? Doğu Afrika'yı ekleyebiliriz. Yine daha fazla yazmamız istenirse Alp Himalaya kuşağını ekleyebiliriz. Delta oluşması için gereken şartlar nelerdir? Arkadaşlar deltalar akarsuların denizi doldurmasıyla oluşan ovalardır. Bir yerde delta oluşabilmesi için öncelikle akarsuyun bol alüvyon taşıması lazım. Akarsuyun bol malzeme getirmesi lazım. Sonra denizin fazla derin olmaması lazım. Sığ olması lazım, hemen dolabilmeli. Denizin sığ olması gerekir. Derin olmayacak. Üçüncüsü kıyıda güçlü akıntılar olmaması gerekir. Güçlü akıntı olmamalı. Yani akarsuyun getirdiği alüvyonları bu akıntılar alıp götürmeyecek arkadaşlar. Dördüncüsü de gelgit etkisi. Gelgit etkisi fazla olmamalı. Gelgit etkisi fazla olursa suyun yükselip alçalması sırasında akarsuyun getirdiği malzeme denizin içine doğru taşınacaktır. Birikme gerçekleşmeyecektir. Bu dört şart gerçekleşirse kıyıda delta oluşabilir.
11. sorumuz arkadaşlar. Ülkemizde 2300 metre üstünde buzul şekillerine rastlanması nasıl açıklanabilir? Bugünkü şartlar nasıl arkadaşlar? Bugünkü şartlar ülkemizde ancak 4000 metrenin üzerinde biz buzullara rastlıyoruz. 4000 metrenin üzerinde ülkemizde buzullar var. Soruda ne diyor? 2300 metrenin üzerinde buzul izleri varmış. Sirk Vadisi, morenler, Buzul Vadisi, sirk çanakları, bunlar izler var. Bunu nasıl açıklayabiliriz? Geçmiş jeolojik dönemlerde özellikle de nerede arkadaşlar? Kuvaternerde yaşanan buzul çağlarında ülkemizde buzulların 2300-2200 metreye kadar etkili olduğunu göstermektedir. 2300 metreye kadar inmesiyle açıklanır. Yani bugün bir araştırmacı, bir kişi 2500, 2700, 2900, 3000 metrelerde buzul izlerine rastlıyorsa demek ki geçmiş jeolojik dönemlerde buralar buzullar altında kalmıştır. Ama 2200-2300 metreye aşağıya buzullar ülkemizde inmemiştir. Arkadaşlar sorularımız bitti. İnşallah faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.